Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size Satürn'ün Koç burcu yolculuğunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Satürn'ün enteresan bir Koç burcu yolculuğunu izleyeceğiz. O yüzden kemerlerinizi sıkı bağlayın ve arkanıza yaslanın. Bu video birazcık uzun olacak çünkü 3 yıllık bir döngüden bahsedeceğim. Saturn ilk olarak 24 Mayıs 2025'te Koç burcu yolculuğuna başlayıp 1 Eylül 2025'e kadar Koç burcunda devam edip oradan retro döngüsü olduğu için tekrar Balık burcuna geçecektir. 13 Şubat 2026 itibariyle tekrar Koç burcuna geçecek. 12 Nisan 2028'e kadar da Koç burcu yolculuğunu sürdürecek. Tarihimizde geriye gidersek Saturn Koç dönemlerine bakarsak yaklaşık olarak 27-30 yıl döngüsünde Saturn Koç burcuna gelmektedir. Dünyada ve ülkemizde çeşitli olaylara sebebiyet vermektedir. Eğer biraz merak ediyorsanız tarihi de açıp okuyabilirsiniz. Hem Türkiye'de hem de dünyada neler olmuş? 1937-1940 dönemine, 1967-1969 dönemine ve 1996-1999 dönemine bakarsanız çeşitli olayların benzer döngülerde gerçekleştiğini görmekteyiz. 37-39 dönemine geri döndüğümüz zaman ülke arası savaşları tetikliyor. Avrupa'da çeşitli etnik grupların yükselişini görmekteyiz ve hem ülkemizde hem de dünyada bu döngüler maalesef ki büyük deprem döngülerini getiren döngülerdir. Ve bunun dışında siyasi tarafta çok fazla olay yaşanmış 1937, 1940, 67, 69, 96 ve 99 döneminde ve tekrar Türkiye ve dünyada siyasi arena yine hareketlenecektir. Bunun yanı sıra Saturn Koç burcu tabii ki de savaş ve savaş nidaları demek olsa da iyi tarafından baktığımız zaman dünyada birçok çeşitli buluşa sebebiyet vermektedir Saturn Koç döngüsü. Özellikle bilim alanında çok büyük buluşlar meydana gelmektedir. Bu seferki Saturn Koç döngüsü kendini yavaş yavaş belli ediyor aslında. Yapay etle ilgili önümüzdeki 3 sene içerisinde büyük gelişmeler göreceğiz. Ben çok tasvip etmiyorum ama dünyada yapay et satışlarının ve yapay et üretiminin yükselişini izleyeceğimiz bir döngüye girmekteyiz. Bunun yanı sıra tıp alanında ve sağlık alanında da büyük buluşlar gelecektir. Aynı zamanda Koç burcu ve Saturn birleşimi baktığımız zaman madencilik ve petrol de göstermektedir. Dünyada yine maden sektörüyle petrol sektörünün ön planda olduğu bir döngüyü izleyeceğiz. Hatta maden ve petrol savaşlarının ön planda olduğu bir döngüyü izleyeceğiz baktığımız zaman dünya genelinde. Ülkemizde dünyadan çok farklı bir şekilde ilerlememiş Saturn Koç döngüsü. Özellikle siyasi arenın bu dönemde çok hareketlenmiş. 2025 ile 2028 döngüsü ülkemizde de siyasi tarafta çok büyük hareketliliklere sebep olacaktır. Ve aynı zamanda maalesef çeşitli zamanlarda depremler ve uçak kazaları gibi haberler hem ülkemizde hem dünyada da gelebilir. Saturn Koç burcu peki sağlıkta insanların hayatını nasıl etkiliyor? Baş bölgesi kafatası, yüz, gözler, dişler ve boğaz bölgelerini de göstermektedir. Ama en önemlisi Saturn Koç burcu beyinle ilgili olduğu için özellikle beyin ve beyin damarları, yüksek tansiyon, baş ağrısı ve migrene bu dönemlerde daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda böbrek üstü bezlerini göstermektedir. Hormonal dengesizlikleri de göstermektedir Saturn Koç burcu yolculuğu. Bu konularda çeşitli şikayetiniz olursa mutlaka ve mutlaka doktorunuza gidip tedavi olmayı unutmayın. Saturn Koç'un burçlara etkisine geldiğimiz zaman ne olacak, ne bitecek? Yani Saturn Koç burcunu sevmiyor. O bulunduğu yerde çok fazla rahat etmiyor. Saturn Koç burcu bize, insanlığa bir ödül mü, ceza mı?
Aslında ne ekersek onu biçeriz. Geriye dönüp baktığımız zaman Satürn Koç burcu hep savaşları ve hep acıları getirmiş ama ardından dünyada büyük teknolojik gelişmeleri de getirmiş. Dilerim bu sefer savaşlara gerek olmadan dünyada barış ve huzur içerisinde büyük teknolojik gelişmeleri hep beraber görür ve insanlık için hep beraber kullanımına şahitlik ederiz. Burçlara etkisine geldiğimiz zaman Koç burcuyla başlarsak zaten Satürn Koç burcuna geçiyor. Ne demek? Bir yönden güzel bir şey. Yükseleni Koç burcu olanlar için anlatıyorum. Disiplin verir. Eğer zayıflayamıyorsanız uzun zamandır bu 3 yıllık döngüde çok güzel bir şekilde zayıflarsınız. Aklınızda olan birçok fikri hayata geçirmeye başlarsınız. Hareket edeceğiniz zaman düşüncesizce hareket etmezsiniz. Önümüzdeki dönemde daha sağlıklı kararlar alırsınız ve bu aldığınız kararlar sizin için çok faydalı olur. Burada asıl şey Satürn Koç burcundayken siz kendi yeteneklerinizi keşfedip bu yeteneklerinizi nasıl kullanabileceğinizi göreceksiniz önümüzdeki 3 yıl içerisinde. Aslında hobinizin gelire dönmesi olarak biz bunu anlatabiliriz. Bu da çok önemli olacak sevgili koçlar sizin için. En çok sizi etkileyecek. Peki Güneş ve Ay burçlarında koç, burayı özellikle anlatmak istiyorum. Güneşi koç olanlar babalarının sağlığına dikkat etsinler. Ay burcu koç olanlar ise hem anne sağlığına hem de zihin sağlığına dikkat etsinler. Çünkü bunun psikolojik tarafına baktığımız zaman kendinizi kısıtlanmış ve depresyonda ve yalnız hissedebilirsiniz bu 3 yıllık döngüde sevgili koçlar. Unutmayın, bu geçici bir süreçtir. O yüzden de kendinizi ne zaman yalnız ve mutsuz hissetseniz lütfen hatırlayın. Bu geçici bir süreç ve siz her zaman bu evrenin en ateşli, en güçlü parçasından birisiniz. Boğa burcuna geldiğimizde sevgili boğalar, Satürn'ün Koç burcuna geçişi tabii ki de zihninizde çeşitli kaygı ve endişeleri getirecek ve siz uzun dönemde daha manevi dünyaya yönelebilirsiniz. İçinize kapanıp daha fazla ibadet etmek isteyebilirsiniz. Fakat uzun dönemde Satürn'ün Koç burcu yolculuğu sevgili boğalar sizin hayatınıza yabancı kaynaklardan, yurt dışından finansal gelirler elde etmenize yarayacaktır ve bu da kalıcı finansal gelir elde etmenize olanak sağlayacaktır sevgili boğalar. O yüzden de aslında ilk başta çok zorlayıcı da görünse, kendinizi sıkışmış da hissetseniz uzun vadede sizin için yatırımlarınızın, özellikle yurt dışı yatırımlarınızın değerlendiği bir dönem olacak Satürn Koç dönemi. İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman sevgili ikizler, aslında bu döngünün en şanslı burçlarından biri sizsiniz. Çünkü toplumsal bakış açısını oluşturan evinizde gerçekleşecek olan Satürn Koç burcu geçişi sizin toplumda daha iyi tanınma ve statü elde etmenizi sağlayacak uzun dönemde. Bu yolculuk ve hedeflerinize ulaşmak için aslında disiplin ve çalışma verecektir. Biliyorsunuz ikizler bir hava burcu, gezmeyi, eğlenmeyi de çok seviyorlar. Aklı bir karış havada bazen olabiliyor ki ben de ikizlerim. Ama Satürn'ün Koç burcu yolculuğu hepimizi daha sağlam adımlar attırıp daha kararlı ilerlememizi sağlayacak bu döngüde. Aynı zamanda karar alma yeteneğimiz daha net olacak. Olaylara daha geniş bir perspektiften bakıp daha doğru kararlar alabileceğiz. Hem arkadaşlık alanında kalıcı sağlam dostluklar elde ederiz, hem de iş hayatında kalıcı sağlam işler kurabiliriz ve toplumdaki statü ve imajımız İkizler Burcu kendimi de anlatır gibi oldu ama daha da güçlenecektir. Yengeç Burcu'na geldiğimiz zaman şimdi hem negatif hem pozitif taraftan anlatıyorum aslında Satürn Koç Burcu yolculuğunu. Çünkü hem iyi hem de zor tarafları var Satürn'ün Koç burcu yolculuğunun. Sevgili yengeçler, ilk etapta kariyerinizi etkileyecek olan bu dönem çeşitli zorlanmalar verebilir. Fakat sizin aldığınız kararlar itibariyle yeni bir kariyere geçerseniz çok daha iyi fırsatlar önünüze çıkacaktır ve kariyerinizde sağlam adımlarla yükseleceksiniz. Bu önümüzdeki 3 yıl içerisinde sevgili yengeçler dikkat etmeniz gereken şey, Satürn bizde otorite figürlerini gösteriyor. Devlet kademeleriyle ya da patronlarınız, müdürlerinizle tartışmamanız gerekiyor. Kendinizi çok baskı altında hissedebilirsiniz. Çok zorlanmış hissedebilirsiniz. Bu geçici bir dönem olacaktır. Bu dönemin sonunda kariyerinizde müthiş sağlam adım atıp daha iyi bir yere yükseleceksiniz. Fakat burada dediğim gibi otorite figürleriyle tartışmamak gerekiyor. Sevgili aslanlar, Satürn'ün Koç burcu yolculuğu sizi oldukça zorlayabilir ama aynı zamanda fırsat da getirebilir. Uzun vadede yurt dışında yaşamak için ve eğitim için çok güzel fırsatlar getirecektir ama zor tarafı ise babanızla anlaşamamanız olabilir. Aile büyüklerinizle anlaşamamanız olabilir. Size baskı yaptıklarını hissedebilirsiniz. Yurt dışına yerleşmek ya da orada okumak isteyebilirsiniz ama aileniz buna karşı çıkabilir bu dönemde. O yüzden bu dönemde biraz daha sakin kalıp daha kararlı adımlar atmanız gerekiyor sevgili aslanlar. Özellikle kariyer, ilişki ve sağlık alanından daha ziyade eğitim ve yurt dışı yerleşim alanı hayatınıza çeşitli şekilde Satürn Koç burcu yolculuğuna eşlik edecektir. Burada önemli olan iç huzurunuzu bulup kendinizi tekrar tekrar programlamak olacaktır sevgili aslanlar. Başak Burcu'na geldiğimiz zaman sevgili Başaklar, Satürn'ün Koç burcu yolculuğu en çok sizi zorlayabilir. Hem maddi anlamda kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Karma efendisi olduğu için de iki şekilde bu döngü çalışıyor maalesef. Satürn'ün Koç burcu yolculuğu sizin borçlar evinizde olduğu için eğer işiniz varsa ve gelir gider dengesini kuramazsınız sevgili Başaklar, iflas edersiniz. Ama bunun yanı sıra burası aynı zamanda miras evi olduğu için de uzun zamandır alamadığınız ama hakkınız olan mirası alabileceğiniz bir döneme girmektesiniz sevgili Başaklar, Satürn Koç burcu yolculuğuyla birlikte. Bu biraz zor olsa da elde ettiğiniz miras sizin hayatınıza çok büyük kolaylıklar getirecek sevgili Başaklar. Terazi burcuna geldiğimiz zaman sevgili teraziler, tam karşı evinizde bir Satürn döngüsü var. Önümüzdeki 3 yıl boyunca karşınızdan sizi disipline edecek bir gezegen geçiyor. Hayatınız çok güzel, çok keyifli de geçse önümüzdeki 3 yıl içerisinde iş ortaklıklarınızla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Taşınmayla ilgili kararlar alabilirsiniz. Uzun vadede taşınmayı düşünmeseniz bile bununla ilgili planlar yapıp bu planların hangisinin doğru olacağını bulacaksınız sevgili teraziler ve ilişkinize baktığım zaman daha sağlam, kalıcı ve oturaklı ilişkilere sahip olacaksınız sevgili teraziler. Burada dikkat etmeniz gereken şey sevgili teraziler, iç huzurunuzun kaçmaması. Sizin kadar eğlenceli, neşeli insanların iç huzurunun kaçmaması için bunun geçici bir dönem olduğunu lütfen hatırlayın. Akrep burcuna geldiğimiz zaman günlük ve rutin hayatınız başlı başına değişiyor sevgili akrepler. Satürn Koç döngüsü en çok sizi zorlayabilir. Özellikle sağlık evinizde gerçekleşeceği için sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor sevgili akrepler.
Burası aynı zamanda günlük ve rutin işlerinizi göstermektedir. Spora başlayabilirsiniz. Spora başlama disiplini bulabilirsiniz kendinizde. İş yerinizde çeşitli değişimler olabilir. Müdürleriniz, patronlarınız değişebilir. Belki şirketiniz başkasına satılır ve size yeni bir şirket sahibi gelebilir sevgili akrepler. Burada dediğim gibi öncelikle sağlığınıza dikkat edin. Ayrıca günlük rutinlerinize de daha dikkat edin. Ve yaylar. Çok güzel gidiyordu her şey. Saturn Koç burcuna geçti. Ne oluyor? Bir kere şans evinizde bir saturn var. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz sevgili yaylar. Burası aynı zamanda sizin aşk eviniz. Saturn Koç burcu yolculuğunda kalıcı ve doğru bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Burası aynı zamanda çocuklarınızı gösteren alan olduğu için çocuklarınızın okuluyla ilgili büyük değişim döngüleri başlayacaktır. Okullarını değiştirebilirsiniz önümüzdeki 3 yıl içerisinde sevgili yaylar. Özellikle kendi hayatınıza baktığım zaman iyilik eden iyilik bulur felsefesini sakın unutmayın diyorum sevgili yaylar. Çünkü karmanın efendisi şans evinizde olacaktır. Beklenmedik şans da gelebilir, beklenmedik zorluklar da gelebilir. Bunu siz yaratacaksınız. Oğlak Burcu. Saturn Koç döngüsünün en çok zorlanacak burçlarından bir tanesi Oğlak Burcu olacaktır. Aile ve atalar evini gösteren bir yerden geçecek olan saturn Koç Burcu yolculuğu özellikle sevgili Oğlakların anne ve baba sağlığına biraz daha dikkat etmesi gerektiğini göstermektedir. Ve kendi evleriyle ilgili uzun zamandır çözemedikleri birçok sorunu bu 3 yıl içerisinde çözeceklerdir. Belki evleri değişecek, belki kentsel dönüşüme gidecek, belki de bir arazisi varsa bu arazi üzerine bir ev yapabilir sevgili Oğlaklar. Saturn Koç döneminde aileyle ilgili uzun zamandır hayatınıza size zorluk getiren birçok olayı farklı bir şekilde çözeceksiniz sevgili Oğlaklar. Saturn Koç dönemi sizin ve aileniz için birazcık zorlayıcı geçecektir. Özellikle de sağlık tarafına da birazcık dikkat etmenizi önerebilirim. Sevgili Kovalar, saturn Koç döngüsü sevgili Kovalar zihninizde berraklığa sebep olacaktır. Uzun zamandır anlatmak istediğiniz birçok şeyi o kadar sakin ve kararlı bir şekilde anlatacaksınız ki etrafınızdaki herkes çok şaşırabilir bu döngüde. Burada dikkat etmeniz gereken şey aracınız. Eğer aracınız varsa bozulabilir saturn Koç döngüsünde. İletişim konusunda bazen zorlanabilirsiniz. Özellikle devlet dairesiyle bir işiniz varsa buradaki yazışmalar sizi birazcık zorlayabilir sevgili kovalar. Bunun dışında dediğim gibi kendinizi o kadar net ve iyi ifade edeceksiniz ki böyle sakin ifade etmeniz toplumdaki herkes tarafından takdire şayan görünecek sevgili kovalar. Sürekli geleceğiniz hakkında kaygılı olabilirsiniz bu döngüde. Bir negatif tarafı da bu olacaktır ama dediğim gibi bu geçici 3 yıllık bir dönem. Geleceğiniz hakkında kaygılı olmaktan vazgeçip anın tadını çıkarmanızı öneririm size sevgili kovalar. Ve balık burcuna geldiğimiz zaman saturn tepenizden gitti, Koç burcuna geçti. Geçmiş olsun sevgili balıklar. Artık hayat size güzel. 5 Haziran itibariyle de Jüpiter Yengeç burcuna geçecek. Aşk ve şans evinizde. Saturn de tepenizden gitti sevgili balıklar. Hayatınıza yepyeni bir dönem açacaksınız. Peki sevgili balıklar, saturn 3 yıllık Koç burcu yolculuğu sizin hayatınızda neyi etkileyecek? Finans ve gelirler alanınızı etkileyecek sevgili balıklar. Finans Konusunda en şanslı siz olacaksınız Satürn Koç burcu yolculuğunda. Evet, ne ekersek onu biçeriz felsefesine sahip olan Satürn Koç burcu yolculuğunda doğru zamanda yaptığınız doğru yatırımlar sizin hayatınızda güzel gelirler elde ettirecektir. Toprak yatırımı yapabilirsiniz Satürn Koç burcu yolculuğunda. Finansal gelirlerinizi dengelerseniz gelirleriniz daha fazla artabilir önümüzdeki 3 yıl içerisinde. Para harcama konusunda daha disiplinli bir döneme gireceksiniz. Zihniniz rahat olurken cüzdanınız da rahat olsun sevgili balıklar. Satürn Koç burcu dönemi sizin hayatınızda bu şekilde etki edecektir. Satürn Koç burcunda bu kadar rahatsızsa kendimizi Satürn'ün zararlı etkilerinden nasıl koruyabiliriz? Satürn demir ve kurşunla ilişkilendirildiği için kurşun döktürebilirsiniz. Bol bol nazar duaları ve ayetleri okuyabilirsiniz. Yardım yapabilirsiniz. Özellikle Satürn yaşlıları ve işçi kesimini gösterdiği için hem sizden büyüklere hem de işçi kesimine yardımları yapabilirsiniz. Aynı zamanda gümüş takabilirsiniz, ağaç dikebilirsiniz. Eğer mümkünse süt içmemeye bakın. Zorlandığınız günlerde koyu yeşil kıyafetler giyerseniz bu döngüde daha rahat edersiniz. Dilerim Satürn Koç hem ülkemize hem dünyaya huzur ve barışı getirsin. Hoşçakalın.